What just happened?
Sezona süper bir başlangıç yapan Pogba ile ilgili transfer dedikoduları da artmaya başladı. Bilindiği gibi Fransız oyuncunun Manchester United'la sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve Pogba kulüple henüz bir anlaşma yapmış değil. Yıldız futbolcunun menajeri Mino ise Pogba'nın yaz aylarında Juventus'a sansasyonel bir dönüş yapabileceğini iddia etti. Pogba'nın menajeri daha önce yaptığı birçok açıklamada ayrılık sinyalleri vermişti. Mino, iki bin yirminin Aralık ayında yaptığı açıklamada şunları söylemişti. Manchester United Paul Pogba için bitti. Paul artık kendisi istediği ve olması gerektiği gibi ifade edemediği için Manchester United'dan memnun değil. Yeni bir takıma, bir hava değişikliğine ihtiyacı var. Fransız milli oyuncu United formasıyla Premier Lig'in ilk dört maçında göz kamaştırıcı bir performans sergilemişti. Pogba söz konusu dört karşılaşmada yedi asist yaparak sezona yüksek bir perdeden giriş yaptı. Premier Lig'de daha önce hiçbir oyuncu dört maçta bu sayıya ulaşamamıştı. Barcelona'da geçirdiği yirmi yılın ardından Paris'teki hayatını yavaş yavaş şekillendiren Lionel Messi'nin yeni kulübünden alacağı maaş detayları öğrenildi. L'Equipe'de yer alan habere göre Messi, Paris Saint-Germain'deki ilk yılında otuz milyon euro net maaş alacak. iki artı bir yıllık sözleşme imzalayan Arjantinli, sonraki iki yılda Fransız ekibinde kalması halinde sadakat bonusunun da dahil edileceği yeni bir maaşa sahip olacak. Bu maaşın toplamda yüz on milyon euroya ulaşması bekleniyor. Buna göre Mayıs iki bin yirmi üçte on milyon euro ve ayrıca üçüncü isteğe bağlı yılına devam ederse Mayıs iki bin yirmi dörtte on milyon euro daha alacak. Sonuç olarak bu sezon otuz, sonraki iki sezon için kırk milyon euro alacak şekilde Arjantinli yıldıza Paris Saint-Germain tarafından net olarak yüz on milyon euro ödenecek. Messi'nin bu maaşına yalnızca sadakat bonusunun dahil edildiği hem takım hem de bireysel olarak belirlenen hedeflere ulaşması halinde ödenecek bonusların yer almadığı ifade edildi. Paris Saint-Germain bununla birlikte Messi'nin maaşının bir bölümünü kulübün resmi kripto para birimi olan Paris Saint-Germain Fan Token'le ödeyecek. Cristiano Ronaldo Manchester United'da ne kadar kazanacak? Portekizli yıldız Türk lirasına göre haftada dört milyon beş yüz altmış dokuz bin dokuz yüz elli T L, günde ise altı yüz elli iki bin sekiz yüz elli T L kazanıyor. Ronaldo transfer döneminin en şaşırtıcı hareketlerinden biriyle bu yaz eski kulübü olan Manchester United'a dönüş yapmıştı. Portekizli santrafor iki bin dokuz yılında ayrıldığı United'a geri dönmek için üç yıl forma giydiği Juventus'tan ayrılık kararı aldı ve bunu gerçekleştirdi. Ronaldo Kırmızı Şeytanlara katılmak için küçük bir maaş kesintisi yapmayı kabul de etmişti. İlk raporlar Ronaldo'nun United'da haftada dört yüz seksen bin sterlin kazanacağını öne sürmüştü. Ancak Daily Mail'e göre bu rakam üç yüz seksen beş bin sterline yakın. Bu hala yüksek bir meblağ ve bu maaş Ronaldo'yu Manchester United'da kaleci David De Gea'nın önünde en çok kazanan oyuncu haline getiriyor.
Ronaldo'nun maaşları ve çeşitli sponsorluk anlaşmaları ile birlikte yaklaşık beş yüz milyon dolar net serveti olduğu anlaşılmakta. Paris Saint-Germain'in yıldızı Messi daha yüksek kazançlı sözleşmelere sahip olmasına rağmen sponsorluk ve reklam anlaşmalarıyla birlikte toplam gelirde Ronaldo'nun biraz daha fazla para kazandığı tahmin ediliyor. Ronaldo, Forbes'in iki bin yirmi bir dünyanın en yüksek ücretli sporcuları listesinde üçüncü sırada yer aldığı ve toplamda yüz yetmiş milyon doları saha dışı işlerden elde ettiği öğrenilmişti. Cristiano Ronaldo hem Manchester United'da hem de Premier Lig'de en çok kazanan oyuncu konumunda. Raporlara göre onu haftalık üç yüz seksen bin euro maaşla Manchester City orta saha oyuncusu Kevin De Bruyne ve haftalık üç yüz yetmiş beş bin euro maaşla takım arkadaşı De Gea takip ediyor. Jack Grealish ve Raheem Sterling'in haftada üç yüz bin euro, Chelsea'de N'Golo Kante'nin ise haftada iki yüz doksan bin euro kazandığı biliniyor. Fransa Lig bir'de Kuzey Derbisi'nde olaylar çıktı. Lens'le milli oyuncularımızın forma giydiği Lille'in karşı karşıya geldiği maçta tribünler sahaya indi. Tribünlerden karşılıklı olarak atılan yabancı maddeler nedeniyle patlak verdiği belirtilen olaylar sonrasında Lens taraftarları sahaya girerek rakip taraftarların üzerine doğru koşmaya başladı. Gerginliğin sonrasında taraftarların tribüne geri dönmesiyle birlikte olaylar yatıştı. Devre arasındaki kavganın ardından hakemler ikinci yarıyı yaklaşık yirmi beş dakika geç başlatabildi. Büyük bir çekişmeye sahne olan mücadelede kazanan bir sıfırlık skorla Lens oldu. İlk yarısında gol sesi çıkmayan karşılaşmada Lens'e galibiyeti getiren golü yetmiş dördüncü dakikada Frankowski attı. Son şampiyon Lille bu sezon altı maçta üçüncü yenilgisini alırken beş puanla on üçüncü sırada kaldı. Lige fırtına gibi bir giriş yapan Lens ise üç galibiyet ve üç beraberlikle on iki puana yükseldi. Liverpool menajeri Klopp takımdaki on iki ayını dolduran Thiago Alcantara'dan beklentisini hala yüksek tutuyor. Thiago Alcantara geçen yıl on sekiz Eylül'de Anfield'a geldi ve Kırmızılar İspanyol orta saha için Bayern Münih'e yirmi beş milyon euro değerinde bir bedel ödemişti. Klopp kulüpteki ilk yıl yaşadığı sakatlıkların da etkisiyle pek verimli geçmeyen otuz yaşındaki futbolcunun tüm yeteneklerini göstereceğine inanıyor. Thiago'nun Liverpool'daki rolünü ve kendisine verilen özel taktik talimatları tartışan Klopp, eski Barcelonalı oyuncuyu bir golfçüye benzetti. Harika bir vizyonu var ve öldürücü paslarıyla bir şeyleri değiştirebilir. Dar alanda yaptığı paslar gerçekten çok iyi ve her alana bir golfçü gibi top atabiliyor. O aslında dünya çapında bir golfçü. Bunu hiç düşünmeden yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi E grubunda Barcelona'yı deplasmanda üç sıfırla geçen Bayern Münih, Bundesliga'da da yoluna dolu dizgin devam ediyor. beşinci hafta karşılaşmasında Bochum'u ağırlayan Alman devi rakibini yedi sıfır gibi farklı bir skorla geçti ve Bundesliga'daki yenilmezlik serisini sürdürdü. Takımının beşinci golünü kaydeden Lewandowski ise adını bir kez daha tarihe yazdırdı.
Opta verilerine göre Polonyalı yıldız bu golle birlikte Bundesliga tarihinde üst üste on üç iç saha maçında gol bulan ilk oyuncu oldu. Bayern Münih'in durdurulamaz golcüsü yeni sezona fırtına gibi bir giriş yapmıştı. Şu ana kadar tüm kulvarlarda yedi maçta görev yapan yıldız oyuncu on bir kez gol sevinci yaşadı. Sakatlıklarla başı belada olan Beşiktaş'a Antalyaspor'la oynadığı mücadelede iki kötü haber daha geldi. Siyah beyazlarda karşılaşmaya sağ bekte başlayan Necip Uysal, mücadelenin on beşinci dakikasında dizinden sakatlandı ve altı dakika kendini denedikten sonra kenara gelmek zorunda kalmıştı. Necip Uysal'ın yerine Pjanic oyuna dahil olurken Josef de Souza stopere, Mehmet Topal ise sağ bek mevkisine geçti. Karşılaşmanın otuz yedinci dakikasındaysa bu sefer Mehmet Topal sakatlandı ve yerini Rıdvan Yılmaz'a bırakmıştı. Beşiktaş bu dakikadan sonra sağ bekte N'Sakala, sol bekte Rıdvan'la oyuna devam etti. Raşit Ghezzal ağrılar olması nedeniyle maç on birde başlamadı. Ancak ikinci yarıda oyuna girdi. Ghezzal ikinci yarıda bir pozisyonda kasını tutarak teknik heyeti korkuttu ama maça devam etmişti. Beşiktaş'taki sakatlıklardaki son durumsa şöyle: Necip Uysal, Mehmet Topal, Vida, Wellington, Umut Meraş, Alex Teixeira, Kevin Nkoudou, Valentin Rozier. Fenerbahçe Süper Lig'de beşinci hafta maçında ligde henüz puan alamayan Başakşehir'le karşılaşacak. Son olarak ligde Demir Grup Sivasspor UEFA Avrupa Ligi'nde ise Frankfurt'la bir bir berabere kalan Fenerbahçe, Başakşehir karşısında kazanarak yoluna devam etmek istiyor. Bu sezon toplamda yedi resmi maça çıkan ve hiçbirini kaybetmeyen teknik direktör Vitor Pereira yönetimindeki Sarı Lacivertliler ligde geri kalan dört karşılaşmada on puan topladı. Başakşehir ise ligde dört hafta sonunda puanla tanışamayan iki ekipten biri. Turuncu lacivertliler son sıradaki Giresunspor'un averajı önünde on dokuzuncu sırada yer alıyor. Fenerbahçe'nin muhtemel on biri ise şöyle: Altay, Serdar, Kim Min-jae, Szalai, Osayi, Gustavo, Mert Hakan, Ferdi, Mesut, Rossi ve Valencia. Fenerbahçe Medipol Başakşehir karşısında beş futbolcusuna sahada yer veremeyecek. Sarı lacivertlerde sakatlıkları bulunan İrfan Can, Nazım Sangare, Tisserand, Serdar Dursun ve Jose Sosa'nın karşılaşma kadrosunda yer alması beklenmiyor. Galatasaray'ın golcüsü Diagne'den şaşırtan paylaşım geldi. Halil Dervişoğlu'nun gelişiyle yedeğe çekilen Diagne, sitem dolu paylaşımda bulundu. Diagne'nin yaptığı paylaşım: Anlıyoruz, o senin oğlun, problem değil. Bu pek bir şeyi değiştirmiyor. Herkes bunu anlıyor. Allah her şeyi görüyor ama ben kabul etmem, izin vermem ve affetmem. Kimse beni küçük düşüremez, kimse beni istediğinde kullanamaz. yirmi dokuz yaşındaki Senegalli golcü bu sezon yedi maçta şans bulmuş ve üç gol atmayı başarmıştı. iki bin on dokuz yazında Monaco'dan Galatasaray'a transfer olan Falcao, sarı kırmızılı forma altındaki iki sezonunda sakatlıklarla boğuşmuş ve taraftarların beklentisine tam anlamıyla karşılık verememişti. Geride bıraktığımız yaz transfer döneminde ise Galatasaray'la sözleşmesini fesheden golcü oyuncu İspanyol ekibi Rayo Vallecano ile anlaşmaya varmıştı.
Yeni takımında ilginç bir forma numarası tercih eden futbolcu bu seçiminin sebebini sosyal medya hesabından duyurdu. Kolombiyalı yıldız Twitter'dan paylaştığı fotoğrafla yeni sezonda Vallecano'nun üç numaralı formasını terleteceğini açıkladı. Radamel Falcao futbolda genellikle savunma oyuncuların giydiği bu numarayı seçme sebebinin ise eski bir futbolcu olan babasından kaynaklandığını duyurdu. Twitter hesabından paylaştığı gönderide babamı onurlandırmak için ifadesine yer verdi. Futbolculuk döneminde bir savunma oyuncusu olan Falcao'nun babası iki bin on dokuz yılında hayata veda etmişti. Parçalı formayı iki sezon boyunca giyen Kolombiyalı uzun süre sakatlıkları nedeniyle bu süreçte tüm kulvarlarda kırk üç maçta görev yaptı. otuz beş yaşındaki golcü bu maçlarda yirmi kez gol sevinci yaşamıştı. Ayrıca Falcao henüz Rayo Vallecano ile maça çıkma şansı bulamadı.
What just happened?